Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Ârifin gönlün huda gamgîn eder, şâd eylemez. Bende-i makbûlünü mevlâsı âzâd eylemez. O Allah'ın öyle bir bendesi ki, abdü, Allah da Celle Celaluhu en yüksek bir pâye ile pâyelendirdiği zaman bende tabiriyle ifade ediyor. Sübhanellezî esra bi abdihi, şerefli bendesini, kulunu, şerefli bendesini bir gece mekan üstü mekanlara, zaman üstü zamanlara ulaştırdı. Kabe Kavseyn evet ile şereflendirdi. Rüyetiyle şereflendirdi. Hiç kimseye müyesser olmayan şeylerle şereflendirdi. Geçtiği yollarda bütün enbiyayı izamı yolun değişik merhalelerinde oturmuş onu bekliyor gördü. Ama geldi geçti durma bilmeden hepsi yürüdü sonsuza, biliyordu sonsuz istikametinde yürümenin sonsuzca olacağını biliyordu. Seyrini sonsuzca yapıyordu. Hiç kimseye müyesser olmayan şeyleri Allah ona lütfediyordu. Bu payelerle serfiraz kıldığı abdini abdi sözüyle ifade buyuruyor İsra Sure-i Cellesinde. Fakat gördüğünüz gibi sürekli imtihan da ediyor. Onun için eşeddün nâsi belâen el enbiya sümmel emsel fel emsel. Evet, belanın en şiddetlisi enbiya-i izama, sonra seviyesine göre, derecesine göre diğer insanlara mertebeleri itibariyle. Evet, o nazmı hatırlayın hak dostu. Arif'in gönlün huda gamgîn eder, şad eylemez. Bende-i makbulünü mevlası azad eylemez. Herkes immün sisteminin, yani imanı billah, marifetullah, muhabbetullah, zevk-i ruhani, halis, aşkı iştiyakı likaullah, insanın manevi anatomisinin immün sistemi budur. Bu ne kadar güçlüyse başa gelen belalara karşı da o kadar insan mukavemetli olur. Allah'ın izni inayetiyle bin tane virüs gelse, musallat olsa hepsini onların darman duman eder. Allah'ın izni inayetiyle. Uf puf eden insanlarda bu immün sistemi çökmüş demektir.
Anatomik yapıda immün sistemi çöktüğünde nasıl hastalıklara açık hale, mikroplara açık hale, virüslere açık hale geliyor. Artık koruyucu sistem kalmıyor. Aynen öyle de. Bu açıdan onlardaki o immün sistemi çok güçlü. Enbiyada, mukarrebinde, asfiyada, evliyada ve ibadullah salihinde.